Merhaba arkadaşlar, ben Koray Aki. Bu dersimizde e-posta gönderme ve gönderdiğiniz e-postalara önem ve duyarlılık düzeyi belirlemeden bahsedeceğim. E-postalara önem derecesi atayarak ileti gönderdiğiniz kişinin ilgisini çekebilirsiniz. İlk önce yeni bir mail oluşturalım ve göndereceğimiz bu maile önem ve duyarlılık derecesi atayalım. İlk önce New Email'a tıklıyorum. New Email'da To, CC ve Subject bölümü var. To kısmında kime mail göndereceksek mail adresini buraya yazıyorum. Örneğin eğitim1@korayaki.com'a mail göndermek istiyorum. Ve bilgi olarak da diyorum ki eğitim 2'ye eğitim 2 @korayaki.com'a bilgi olarak gönder diyorum. Ve subject kısmına gelip bu mail hakkında bilgi yazıyorum. Yani bu mailin konusu ne? Örneğin deneme 1 diye yazdım. Evet, mailin içeriğini şu kısma geldim. Yazıyorum. Gönderilen mail deneme olarak gönderilmiştir dedim. Evet, bunun üzerinde düzenlemeleri yapabiliriz. Aynı diğer ofis programlarında olduğu gibi yazımızın yazı tipini ya da ne bileyim boyutunu değiştirebilirsiniz buradan. Kalın yapabiliyorsunuz, italik yapabiliyorsunuz, rengini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir renk yapabiliyorsunuz. Ortala, sağa yasla ya da sola yasla gibi seçenekler de var burada. Madde şeklinde yazmak istiyorsanız, maddeler oluşturacaksanız şuradan madde işaretleri ve numaralandırmadan da bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ben bu maili göndereceğim. İşte eğitim 1'e gönderiyorum. Bilgi olarak eğitim 2'ye gönderiyorum. Ve bir de şöyle bir seçeneğimiz daha var. Diyorum ki bu eğitim 1'e ve eğitim 2'ye gitsin. Tamam. Bir de gizli olarak başka bir kişiye daha göndermek istiyorum. Bunun için Option sekmesine geliyorum. Ve Option sekmesinde Show Fields kısmında BCC diye bir seçeneğimiz var. Ve BCC'ye yazdığımız mail, örneğin diyorum ki eğitim 3'e eğitim 3 @korayaki.com'a da gizli olarak gitsin diyorum. Yani bu kişiye aynı buradaki kişilerin hepsine mail gidecek. Ama şu kişiler eğitim 1, eğitim 2 kişileri eğitim 3 mailini kesinlikle göremeyeceklerdir. Çünkü buna gizli olarak gidiyor.
Evet, şimdi ben bu maile önem derecesi ve duyarlılık atamak istiyorum. Bunun için message'e gelip buradan high importance dediğimde önem derecesi ekleyebilirim. Ya da low importance dediğimde işte düşük öneme sahip ya da yüksek öneme sahip seçeneklerini işaretleyebilirim. Örneğin ben yüksek öneme sahip dedim ve mailimi gönderdim. Send dediğimde o kişilere mailim gidecektir. Şöyle send receive yapıyorum. Eğitim 1 ve eğitim 2'ye mailler gelecek. Ve diğerlerine de diğer eğitim 3'e de bilgi olarak gelecektir. Şöyle baktığımızda mailimiz gelmiş ve mailimizin şöyle üst sağ köşesinde bir ünlem işareti var. Yani bu ünlem önemli bir mail olduğunu gösteriyor. Önem derecesi atanmış. Şimdi başka bir mail gönderelim. Şöyle bir de şunu göstereyim. Bakın, eğitim 3'e gizli olarak göndermiştik. Buna da gizli olarak geldi ve to ve CC'deki mailler görünüyor. Ama şöyle eğitim 2'ye baktığımızda eğitim 2'de de to ve CC'dekiler görünüyor ama BCC'dekiler, yani gizli olarak gönderdiğimiz mailler görünmüyor. Şimdi yeni bir mail göndereceğiz ve bu gönderdiğimiz maile duyarlılık derecesi atayacağız. Yine new mail dedim. Buradan hangi adresten göndereceğimi seçiyorum. Diyorum ki info'dan göndersin. Tamam. Yine eğitim 1'e göndersin. Eğitim 1'e gönder dedim. CC olarak eğitim 2'ye gönder dedim. Şuradaki BCC'yi kaldırıyorum şimdi. Options'a geldim. BCC'ye tıkladım. Subject'ini yazıyorum. Deneme 2 diyelim. Bu mailde önem derecesi ve duyarlılık atanmıştır diyorum. Şimdi önem derecesi ve duyarlılık atamak için şuradan gerçekleştirebilirim. Options'a geldim. Options'ta Use Voting Buttons var. Yani oylama düğmeleri kullan diye bir seçeneğimiz var. Şuraya geldim. Burada birazdan bu oylamaları da göstereceğim. Custom'a geliyorum. Ve Importance, önem ve Sensitivity, duyarlılık var. Diyorum ki önem derecesi high, yüksek olsun. Duyarlılık işte normal, kişisel, özel ya da ne bileyim confidential, işte gizli olarak önem derecesini gösteriyorum. Duyarlılık derecesini gösteriyorum.
Personal diyorum. Yani pardon, private diyorum. Private deyince işte bu maili özel olarak değerlendir gibi bir bilgi gidecek karşı tarafa. Şu anda ben şöyle voting yani oylama düğmesi kullanmıyorum. Tamam dedim. Close. Şimdi gönderiyorum bakın. Hem önem hem de duyarlılık atadım. Send dedim ve mailimi gönderdim. Şimdi gelin bakalım nasıl gönderdiğine. Baktığımızda mailimiz gelmiş. Önem derecesi var. Duyarlılığına bakalım bir de. Bakın şuraya baktığımızda işte please treat this as private. Yani bunu kişisel olarak değerlendir diyor ve yüksek öneme sahip diyor. Şimdi oylama düğmesi eklemeyi görelim. Yani oylama düğmesi dediğimiz şudur. Örneğin bir davet yapıyorsunuz. Katılıp katılmayacağınızı bildiriniz gibi seçenekler eklemek istiyorsunuz. New mail diyorum. Yine eğitim 1'e göndersin. Eğitim 1. Tamam. Eğitim 2'ye de göndersin. Eğitim 2. Eğitim 3. Hepsine gönderiyorum. Eğitim 3. Tabi yanlış yazarsam göndermeyecektir. Eğitim 3@korayaki.com. Birkaç tanesine daha göndereceğim şimdi. Bakın dikkat ediyorsanız ben buraya maili yazdığımda taba bastığımda şöyle aralara noktalı virgül koyuyor. Siz de bu işlemi birden fazla kişiye mail göndermek istiyorsanız şu şekilde araya noktalı virgül koyarak gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle eğitim 4, eğitim 5, eğitim 6, eğitim 7 ve eğitim 8'e göndersin. Eğitim 7 ve eğitim 8'e gönder dedim. Etkinlik daveti diyelim buna. Etkinlik daveti. Etkinlik daveti hakkında dedik. İçeriğini yazalım. Yeni eğitim öğretim dönemi için gerçekleştireceğimiz etkinlikte sizleri de Aramızda görmek isteriz dedim. Ve diyorum ki katılmak isteyen ya da katılmak istemeyen veya kararsız olanlar için bir oylama düğmesi göndermek istiyorum. Bunun için Options'a geldim. Ve buradan Use Voting Buttons dedim. Buradaki butonlardan herhangi bir tanesini seçebilirim ama ben Custom diyorum. Custom dedim. Buna önem derecesi atayabilirim ve duyarlılık atayabilirim. Şöyle Personal dedim. Bir de şurada Use Voting Buttons var. Şimdi şu seçenekler Approve ya da Reject var. Kabul et ya da kabul etme. Ben kendim yazmak istiyorum. Diyorum ki katılacağım, katılmayacağım. Katılacağım. Noktalı virgül koyuyorum. Diğer seçenek katılmayacağım. Noktalı virgül diğer seçeneğim belki katılabilirim dedim. Kapattım ve gönder dedim. Şimdi ilgili kişilere bu mail gönderildi. Bakalım mail nasıl gelmiş. Şöyle bir send receive yaptık. Evet, etkinlik daveti diyor bakın. Mail geldi etkinlik daveti hakkında. Ve ön izlemesini görebiliyorum ben burada. Yeni eğitim öğretim dönemi için gerçekleştireceğimiz etkinlikte vesaire. Burada da önemli diyor bu. Evet, şuraya baktığımızda içeriği görebiliyorum. Duyarlılığını görebiliyorum buradan. Önem derecesini görebiliyorum. Ve burada bir seçeneğimiz daha var. This message include voting button. Yani diyor ki bu mailimiz, bu mesajımız oylama düğmesi içermektedir. Şuraya click here to vote, yani oylama için buraya tıklayın diyor. Tıkladığımda bakın katılacağım, katılmayacağım, belki katılabilirim diye seçeneklerimiz var. Katılacağım dedim ve karşı tarafa şimdi cevabı gönder diyorum. Tamam dedim. Karşı tarafa cevap gitti. Ve bunları diğerleri için de gerçekleştirebilirim bakın. Aynı şey diğeri için de katılacağım diyorum. Tamam dedim. Şu eğitim 3'e bakalım. Bu eğitim 3 katılmasın. Katılmayacağım. Tamam. Eğitim 4'e baktık. Eğitim 4'e de gelmiş mi? Evet, gelmiş. Bu da belki katılabilirim desin. Tamam, belki katılabilirim. Eğitim 5'e geldik. Bunda da bu da belki katılabilirim desin. Tamam, gönderdik. Eğitim 6 ve 7'yi de yapalım şöyle. Eğitim 6'ya geldim. Bu da belki katılabilirim desin. Eğitim 7 katılmasın.
Eğitim 7'ye geldik şöyle. Bu da katılmayacağım desin. Tamam, gönderdim. Ve eğitim 8'e gelelim. Eğitim 8'de katılsın. Katılacağım dedi. Oylamaları da göndermiş olduk. Şimdi bu oylamaları gönderdiğimizde karşı tarafa oylama için işte kaç kişi geri dönüş yaptı, bunlar için bilgi dönecektir. Baktığımızda işte şunlardan etkinliğe katılıp katılmayacağı hakkında bilgiler geldi. İşte bu katılacağını bildirmiş. Bu da katılacağını bildirmiş. Eğitim 3'e gönderilen mail katılmayacağını bildirmiş. Buradan tek tek bakabiliriz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde gönderdiğimiz maillerin ulaşıp ulaşmadığı okundu bilgisine bakacağız. Bir sonraki ders.